Evet, sayfa 26 yeni nesil sorularla beraberiz. ABC dörtgeninde açıölçer kullanarak ADC ve BAD açılarının ölçüleri belirleniyor. BKCK açıortaylarının oluşturduğu X açısının ölçüsünü sormuş. Şimdi küçük ama siz elinizde kitapta görebiliyorsunuz. İletkinin üzerinde açıölçer, iletki yani 150 ile 30'un arasında. O zaman bu arada 30'dan 150'ye kadar geçiş var. Ben bir çizeyim aşağıya, çok şey olmuş çünkü. Karışık. Evet, şöyle. Tamam. 150 ile 30 arası 120 derece. Burada da 20 ile 130 arası, aradaki farka bakarsak 110 derece. Buna XX diyelim. XX demeyelim de X var. AA diyelim. Buna da BB diyelim. Yamukta iç açılar toplamına bakarsak eğer 2A artı 2B, yani buraya AA dedik. Buraya da BB dedik. 2A artı 2B artı 120 artı 110 eşittir 360. Çok yapmıştık bu sorulardan. 120, 110 daha topladığımızda 230, karşıya atarsak 2A artı 2B eşittir 230 eksi geçeceği için 130, 2'ye bölersek de A artı B 65 olur. X dediğimiz şey bir BKC üçgeninde dış açı, iki iç açının toplamına eşit. Yani 65 ya da üçgenin iç açılar toplamına bakarak yapabilirsiniz. Evet, gelelim ikinci soruya. ABCD dörtgenini biçiminde kağıt önce AD ile CD çakışacak şekilde, sonra ile da BC ile CD. Şimdi arkadaşlar AD ile CD'yi çakıştırırsak kenar kenara çakışıyorsa oluşan kat izi açıortay olur. Kenar kenara çakışıyorsa, köşe köşeye çakıştığında oluşacak nokta orta nokta olur. Sonra da BC ile CD yine kenar kenara çakıştığına göre şöyle denk getiremedim ama bir açıortay olur. Bunların kesiştiği noktaya K noktası deniyor. Daha sonra kat izlerinin kesişim noktası belirleniyor. Şekilde verilen açıölçer DKC, yani şu açının ölçüsünü soruyor. Yine aynı şeyi yapacağım o zaman. XX diyelim, YY diyelim. Dörtgenin iç açılar toplamını yazalım. Bir 60'ımız var, bir 100'ümüz var, bir 2x'imiz var, bir de 2y'miz var. Eşittir 360. Burası 160. Attık karşıya 2x artı 2y 100. Böldük 2'ye x artı y 100 oldu. Şimdi şu DKC üçgenin iç açılar toplamı 180 olacak. Bunlar 100. O zaman demek ki aradığımız açıya da 80 derece kalacaktır.
Geldik sıradaki soruya. ABCD dörtgeni biçimde kağıt BE doğru parçası boyunca katlandığında A köşesi D köşesiyle çakışıyor. Arkadaşlar dedi ki köşe köşeye çakışıyorsa orta nokta olur. Yani E orta nokta. Dörtgende AB 10, AD 12. O zaman bu 6 6 bölünür. BE doğru parçasının uzunluğu nedir demiş. Ben bu eşitliği kullanabilmek için BD'yi birleştireceğim. Şimdi A köşesinde D köşesi çakışıyor. BE doğru parçasının uzunluğunu sormuştu bize. Biz bunu birleştirdiğimizde evet AD 12 değil mi? Doğru yere bakmışım. Tamam. Biz bunu birleştirdiğimizde burada bir siz söyleyin lütfen. İkizkenar üçgen oluşur. Yani bu da 10 olur. Çizdiğimiz uzunluk dik olduğu için 6, 8, 10 üçgeninden BE uzunluğunu 8 olarak buluruz. Önce yanlış okuduğumu düşündüm de o yüzden durdum. Evet. 3 eş gönye şekildeki gibi düz bir zemin üzerine yerleştirilip gönyelerin köşeleri yardımıyla ABCD dörtgeni oluşturuluyor. Gönyeler dik üçgenlerden oluşuyor. Gönyelerden birinin uzun dik kenarın uzunluğu 8. Uzun dik kenarın uzunluğu 8. AE 2. Bir yerleştirmeye başlayalım. Burası 2. ABC dörtgenin alanı. Tamam, bütün alanı sormuş bize. Şimdi burada dik üçgenler oluşmuş. Mesela şuraya bakarsak şu AE'yi sonra yazayım. Önce bir oluşturayım. Şurada iki tane dik üçgen var. Şunu çizilmemiş. Tamam. Bir de burada bir tane şöyle bir dik üçgen var. Bir de şurada küçük bir dik üçgen var. Tamam. Şimdi AE 2. Uzun kenar 8, o zaman buraya 6 kaldı. Uzun kenarın tamamı 8. Değil mi? O zaman kısa kenar 6 çıktı. Kısa kenar 6. O zaman buraya da 2 kaldı. Çünkü uzun kenarın pardon orasını yanlış yazdım. 6'yı buraya yazmayacaktım. Pardon. <laughs> Şuraya yazacaktım. Burası 6. Kısa kenar 6 ise burası 6. Uzun kenar 8 ise burası 2. O zaman burası da 6. Şimdi şu dik üçgenin alanına bakalım. Bu dik üçgenin alanı 6 çarpı 8 bölü 2. 3 yani 24. Burası 24. Şu dik üçgenin alanına bakalım. Şurası. Dik kenarı 8. Dik kenarı 8 bölü 2. 4 kere 8 32.
Şu dik üçgenin alanına bakalım. Dik kenarlarından şu. Dik kenarlarından biri 8, biri 6. 24. Şu dik üçgenin alanına bakalım şimdi de. Dik kenarlarından biri 6, diğeri de 6. 18. O zaman bizden istenilen alan bir 24'ümüz var, bir 24'ümüz var, bir 32'miz var, bir de 18'imiz var. Hemen bakalım. 8, 10, 14, 18 elde var. 1, 2, 5, 7, 9 yani 98.